Altan abi, Galatasaray tek golle kazandı. bir sıfır kazandı. İlginç bir gol oldu. E, Morutan ceza sahasında kimse yokken bir orta yaptı. Lazzari ilginç bir şekilde havalandırdı. Strakosha da e, topu e, kornere tokatlamak, çelmek isterken kendi ağlarına gönderdi ve bir sıfır kazandı Galatasaray. Genel olarak iyi de bir oyun vardı. Zaten bütün takımlarımız için ayrıca konuşacağız ama Galatasaray ilk haftadan üç puanla e, gruba başlangıç yapmış oldu. Nasıl bir e, maç değerlendirmesi yaparsın?
Öncelikle güzel oldu. Yani güçlü bir grupta, dengeli bir grupta e, Avrupa kupaları kültürü olan önemli bir takıma ve başarılı bir hocaya karşı alınmış bir galibiyet. Lazio iyi oynamış, oynamamış, geçen yılki gücündeymiş. Bunlar detay. Galatasaray'a kazanmak lazımdı, kazandı. Yalnız hocamız böyle bir sabah kalksın Eyüp Sultan'a gidip bir kurban falan kessin. Yani Galatasaray'ın Avrupa'da son attığı iki gol, asist ve gol rakiplerden. Randers maçını da hatırla. Barış Alper'in kenara çıkarttığı top. Rakip stoper vuruyor, sağ beke çarpıyor, kaleci kontrpiyede kalıyor, içeri giriyor. Nwakaeme öyle bir gol atmıştı geçen sene Beşiktaş. Hmm. Bazen oluyor ama bunun üst üste gelmesi çok ilginç. Öyle bir golle playoff'u geçip gruplara kalıyorsun ve sahandaki ilk maçı da öyle bir golle kalıyorsun. Dediğim gibi tam böyle nazar boncuğu asacaksın her tarafa falan. Ee, şaka yapmıyorum. Göz denilen bir şey var yani. Hakikaten şeydir. Ee, bu insanlarda etki eder yani.
İnanır mısın nazar altına?
Tabii kıskançlığa, nazar. İnanmanın ötesinde bu aslında bir gerçek. Yani kimisi nazar der, kimisi göz der, kimisi başka bir şey der. Ama inanırım tabii ki. Yani no, bu tür şeyler önemlidir. Hatta çok konumuz değil ama sadece çoluğumuzun çocuğumuzun bunlardan uzaklaşması için bazen çok güzel şarkı, türkü söyleyen veya çalan bir, birine, herhangi birine böyle ufak da olsa sadaka vermenin yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu ayrı bir konumuz. Gelelim Galatasaray'a. Şimdi Galatasaray, ben şuna benzetmiştim. Guardiola zamanındaki Barcelona gibi çok kısa oyunculardan kurulu, ön oyunculardan. Bunun artısı çok mobil oynadıkları için savunmayı yorarlar ve kim nerede belli değil. Yani ben anlayamadım. Halil nerede, Kerem nerede, Morutan Çiçaldo. Ben anlamadığım gibi Sarri de anlayamadı, Acerbi de anlayamadı. Zaten e, Lazzari oranın oyuncusu değil. Normalde ön oyuncusu. Orada Marusic oynuyordu. Dört oyuncu değiştirdi Sarri son Milan maçından. Milinkovic'i, Reina'yı değiştirdi. Lazzari'yi koyup Marusic'i çıkarttı. Pedro'yu oynatmadı.
Akprom oynadı.
Akpa'yı oynattı. Değişik bir taktik uyguladı kendince. Olabilir. E, açıklaması benim, beni çok şaşırttı. Milano'da hiç iyi değildik ve çok kötü oynadık ama dün Galatasaray'la başa baş oynadık. E, zaten bu kafadaysan Çok şansın yok yani Marsilya Galatasaray arasında. Galatasaray'la başa baş oynuyor. Ya Galatasaray tamam iki bin yıllarında çok iyiydi de son yıllarda yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş biraz Beşiktaş işte bir şeyler yaptı. Hayır de ki Galatasaray bizden çok daha iyi oynadı. Biz de onunla mücadele ettik. Böyle Galatasaray'la başa baş oynadık. Sanki Real Madrid'den bahsediyor.
Doğru ifade bu muydu sence? Galatasaray bizden daha iyi oynadı. Biz de onlarla mücadele etmeye çalıştık. Oyunun ana manşetlerinden biri bu muydu oyun olarak?
Evet. Galatasaray daha iyi oynadı. Galatasaray galibiyeti hak etti. Daha net fırsatlar kaçırdı. Daha çok gol pozisyonunu zorladı. Bazen de zorlarsın zorlarsın. Zorladıklarında olmaz. Başka türlü olur. Öyle oldu. Yani hatırla şeyin e, İspanya-Slovakya maçını.
Pedri'nin geri pası.
Slovakya'da kazanmıştı. O kadar. Pedri kendi kalesini orta sahadan attı. Hmm. Simon ayağının altından kaçırdı. Ama Simon o maçın yıldızlarından biriydi. Hatırlıyor musun? Dubravka da içeri yumrukladı. Penaltı kurtardıktan sonra. Zaman zaman futbolda böyle şeyler oluyor. Bunların da normal olduğunu düşünüyorum. Ama yani bu başka bir konu, uzun bir konu. Sadece hem Avrupa Şampiyonası'nda çok penaltı kaçması ve kendi kalesine çok gol atılması. Son zamanlarda çok kırmızı kart, çok kendi kalesine gol, bireysel hatanın ben biraz da futbolcuların insan oldukları için aşırı sanal alemde bulunmalarına ve zihinsel yorgunluklarına bağlıyorum. Çok uzatmayacağım ama bununla mutlaka ilgilen. Çoğu oyun oynuyor, çoğu sosyal medya paylaşımı yapıyor, çoğu kripto para avlıyor, bilmem. Bunun içindeler. Kafalar orada çoğu. Yani çoğu derken çoğu insan. Bundan beş yıl sonra orada olmayan kalmayacak. Tokyo'ya gittik işte metroya bindik hep anlatılır ya. Bir bakıyorsun acaba bir yerde gazete var mı alayım diyorsun. Utanıyorsun çünkü hepsi gazete okuyor. Herkesin elinde gazete var. Bunlar on sene önceden bahsediyor. E şimdi biz metrobüse biniyorum. Metrobüse geçiyorum kardeşim. En hızlı yol. Tavsiye ederim. Bakıyorum abi etrafıma. Herkeste telefon var elinde. Kötü değil. Bak kötü demiyorum. Kötü değil. Telefon olması. Kimi mailine bakıyor, işini görüyor. Kimisi mesaj alıyor. kırk beş dakika yolda gidiyor, işlerini hallediyor. Evine mesaj atıyor. Oğlumu bilmem nereden aldın mı okuldan? İşte dişçiye gittin mi? Şunu yaptın mı? Kolonya ellerine sürdün mü? Herkes her şeyini hallediyor. Kötü değil. Ama hayatın gerçeği zihin yoruluyor. Oradasın. İşi yaparken de yansıyor. Futbolcu frikik atıyor. Eskisi kadar rahat değil. Kaleci rahat değil. Bir de çok maç var. O kadar maça gidip geliyorlar ki. Hı hı. Sürekli uçak yolculuğu, aşırı test, seyahat, vizem var mı, orası mı yok muydu, bu ne istiyordu?
Seyahat.
Kırmızı çizgide misin, yok sarı bilmem nerede misin, oraya giremiyor musun? Cebeli Tarık'a gidiyorsun ama İstanbul'a gidiyorsun. Kafalar karışık.
Ya bu ortamda biz, bak Beşiktaş'a ben üzüldüm. Bir puan lazımdı Beşiktaş'a. İstediği dünyanın en güçlü takımı olsun. Kulüp Brugge ne yaptı? üç uzaylıyı durdurdu. Neymar, Mbappe, Messi bir bir. Yani o yüzden Beşiktaş almalıydı. Galatasaray'dan ben açıkçası son durumunu gözeterek kolay gol yediği için beraberlik olabilir diyordum. Bence Fatih Hoca da öyle düşünüyordu kendi açısından. Ummadığım kadar, umulmayan, birçok Galatasaray'ın umulmadığı kadar iyi bir futbol oynadı Galatasaray. Bak yenmek ayrı bir şey ama iyi futbol oynadı. Yani şu andaki futboldan önce dün bu grupta Galatasaray ikinci, üçüncü olursa falan diye düşünüyor. Şimdi liderlik adayı.
E, Morutan, Kerem, Halil, kimin nerede oynadığını anlayamadım çok dedin. Bu aslında biraz takımın fazla mobil oynadığını da gösteriyor. Çok hareketliydi üç oyuncu da ileriden.
Eleştirmek için söylemedim. Artı olarak söyledim.
Artı olarak söyledin.
Evet.
Evet, o yüzden genişletmek istiyorum zaten.
Evet.
Çünkü şey gibi de anlaşılabilir. Ya kimin nerede oynadığı belli değil gibi de anlaşılabilir. Öyle demedin aslında. Lazio'yu da bir taraftan şaşırttı gibi bir ifade de kullandın aynı zamanda. Bu mobilite, bu ön taraftaki hareketli, sürekli yer değiştiren, pozisyon değiştiren oyun biraz kafaları da karıştırdı sanki, öyle değil mi?
Ee, bazen aynaya bakarsın. Aynada kendini görürsün. Ama ayna çok ilginçtir. Sağ elini kaldırırsın. O da bu tarafı kaldırır. Yani yüz yüze bakıyorsun ama onun sol eli kalkıyor aslında. Ama senin sağ elindir. Böyle kafan karışır. Hamşik'in olduğu Napoli hatırla. Ön tarafı. Insigne, Mertens'le, Callejon.
Callejon,
Kim çalıştırıyordu?
Sarri.
Ya dün Sarri aynaya baktı Galatasaray forvetleri karşı. Bu takımın oyun yapısını bir yerden hatırlıyorum. Kimle ama şimdi tedbir alması lazım. Daha önce bunu silah olarak kullanıyordu. Şimdi kendisine karşı kullanıldı. Durduramadı.
Yani zehri panzehir oldu.
Aynen. Yani o futbolu uygulatmak istiyor. Bir yıl sonra falan Lazio'da bir şeyler yapmak istiyor. Belki Felipe Anderson'lu, Pedro'lu, Akpa'lı bir şeyler yapacak. Ama şöyle bir hataya girdi. Ben minikçe bunu anlatmaya çalıştım. Dedim ki Immobile gol kralı olurken de, başarılı olurken de Lazio üç beş iki ile oynadı Inzaghi ile. Genel anlamda. Ya geçen sene Correa ile ya Caicedo ile veya Şampiyonlar Ligi'nde bayağı maç Vedat Muriç ile oynadı. Yani Immobile ikili oynadı. Immobile tekli oynadığında İtalya milli takımında bile çok aşırı efektif olamadı. Burada sen tekli başlattın. Vedat'ı aldığın an ki sıfır sıfır, Vedat'ı aldığın an Immobile'i çıkarttın.
Evet. altmış küsurdu.
Bence büyük bir taktik hata. Eğer ha, orada şunu düşündük. Ligde de oynayacak. Lig maçı var. Immobile'i çıkarttı. Vedat maçı tutacak, sıfır sıfıra razı. Dün öyleydi. Fatih Hoca da bence sıfır sıfır fena değil diye düşünüyordu. Çünkü neden biliyor musun? Galatasaray'ın iyi oynadığını iki takım da ilk on on beş dakikada anladı.
Hı.
Sonra konfirme eden hareket Morutan'ın vuruşu, direkten dönen top. Galatasaray daha iyi oynuyor. Bunu herkes gördü. Ama o anda işin tecrübe faktörü var.
Yani sen o hatayı yapabilirdin. Daha açıksın. Nelson belki de ilk bu kadar yüksek bir takıma karşı oynuyor. Kopenhag'da kaç tane oynadı bilmiyorum. A takıma çıkmadı şimdilik. A milli takımda bir maçı mı ne var? Fazla oynamadı. Şimdi o seviyede Marcao'nun sıkıntıları, sorunları, Giresun'dan beri oynamaması bir ayı aşkın bir süredir. Galatasaray'ın kafası karışık da bireysel hata yapmamaya çalışıyorlar ve yapmadılar. O maçın kırılma anı galiba bir sıfırdı. Milinkovic atılan pas, Milinkovic'in de Vedat'a vermek yerine kalecinin üzerinden çıkan, çıktığını düşündüğü kalecinin üzerinden bir aşırttırma yaptı. Orada bence ayakta kaldığını düşünmedi de e, Muslera yere yattı diye yumuşak bir hareket yaptı. Muslera da tecrübesini gösterdi ve bence beraberliği durdurdu. Çünkü net fırsat. Ama bakıyorsun abi. Şimdi Morutan, Cicaldau, Kerem. Kerem Erzincan'dan geldi. Diğer ikisi Romanya'dan geldi. Morutan'ın hareketlerine bakıyorsun. Adam eksiltiyor, eksiltiyor, eksiltiyor. Tak kenara çıkartıyor Cicaldau'ya, Halil'e, Kerem'e şut çekiyorlar. Gol oluyor olmuyor. Önemli değil. Cicaldau'ya bakıyorsun. Alıyor, dönüyor, araya oynuyor. Kerem'e bakıyorsun. İkiye bir gidiyorsun Halil'e. Kimse yok. Bir stoper var. Ne yapacaksın? Basacaksın, topu Halil'e vereceksin. Kaleci de yok. Boş kaleye girecek. Halil topla yürüyor. Sen ne yapıyorsun? Kaliteni, becerini out çizgisine doğru deparla kullanıyorsun. Adam da seninle depar koyuyor. Kaleci geliyor, alıyor, gidiyor. Yüzde yüz gol pozisyonu çok fazla gelmez. Ya o Kerem yetenek, yeteneğini yerinde, zamanında kullanırsan kullanırsın. Bir daha gelmeyebilir. Mallorca maçı bir top pas. Okan Buruk ileri doğru koşuyor. Oyun galiba sıfır sıfır. Mallorca'da maç. Ne yapacak orada? Aşırtma yaptı. Kalecinin üzerine aşırttı. Top girdi. Hop. Emre de bir tane yaptı. dört bir üçü aşırtma galiba. O zaman. Herkes doğru zamanda doğru yere on sekiz, yirmi, yirmi ikiye bakmıyor futbol artık. Bellingham kaç yaşında abi?
on sekiz.
Ya Kerem ilkokulu bitirirken Bellingham yeni başlıyordu. Yani futbolda erken yaş kalmadı artık. A takımdaysan, oynuyorsan Avrupa maçı yok erken. Muhammed için daha yok abi. Oradaysan oynayacaksın. Avrupalı oynuyor. Saka kaç yaşında oynadı Avrupa Şampiyonası ilk on bir?
on yedi.
Sancho'yu kesti. Rashford'u kesti. Rashford'u kesmek kolay değil.
Tabii.
Yani sonuçta Galatasaray üzülebileceği bir akşamı sevinerek bitirdi. Yani beraberliğe üzülürdü dün oynanan futbol. Fenerbahçe taraftarının en çok eleştirdiği ya da bazen Rossi örneği. Orta soldan gelirken Lammers'in attığı goldü. İşte Kostic'i kesmeye çalışan kim?
Rossi.
Rossi'nin asıl yeri neresi? Sol açık. Adam sağ bek pozisyonunda. Yani Fener, mesela orada Serdar Aziz olmalı. O, olamıyorsa Osayi olmalı. Oyun yaptı. Olamadım. O da Mert Hakan olmalı. Oraya koş. Bak Atiba Bellingham'ı kovalayamadı. İşte Rossi geride kaldı ama Rossi sol açık. Yani oradan oralara gelmek, orada yerleşimde olmak Rossi. Ben artı yazarım yani. Tamam kesemedi topu. Çünkü tam orta yapacağı anda defansif bir oyuncu olmadığı için hamle yaptı. Fake yedi. Rakip kendisini bir adım geçip rahat bir orta yaptı. Asiste dönüştü. Onun dışında gelen
Penaltı pasını da verdi Pelkas'a. Penaltı olan pozisyonda o pası Rossi verdi.
tabii tabii iyi bir pas verdi.
Çok güzel pas.
Ki orada paslaşma oldu. Kısa bir üçgen kurdular.
Tabii. Ama
Aldı. Önce Pelkas aldı. Rossi'ye verdi. Oradan Rossi tekrar Pelkas'a verdi ve penaltı oldu.
çok dengeli pas yani. beş santim öteye atsa tutamazdı Pelkas.
Tabii şimdi Gustavo'nun arapası karşı karşıya kalmak falan atamaması normal ama adam geçen, yani bunlar çok biliniyor mu bilmiyorum. Orta Kuzey Amerika'da da Şampiyonlar Ligi oynanıyor. Koca bir Kuzey Amerika kıtası. Kanada'sı, Amerika'sı, bütün takımı. A- artı Orta Avrupa takımları, Meksikalılar falan. Meksika sıkı lig. Oradaki birçok takım. Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Grup oynuyorsun, eleme, finale çıkıyorsun. Finalde geçen sene kim karşılaşmış? Aralık ayında. Tigres, Los Angeles F C. Final maçı. Kazanan Şampiyonlar Ligi'ni alacak o iki kıtada. Los Angeles F C öne geçmiş. Gol Rossi'de. yetmişte bir bir yapmış. yetmiş dörtte Tigres'in Gignac. Adam kaç yaşında hala atıyor makine gibi. Valencia'nın eski takım arkadaşı. altmış iki bir yenmişler. Ama adam finalde gol atmış. Hop bir geliyorsun en önemli maçlar onların M L S'i Galaxy ile. altı iki yenmişler, dört gol atmış Rossi. Ya bu adam gol kralı olmuş. Yani Los Angeles bilmem nerede İbrahimovic de oradaydı. Yani ne oyuncular gitti geldi. Rooney'ler, David Villa'lar, orada hala olanlar var. Higuain'ler falan. Yani orası önemli bir lig. Ha, seviye şu bu fiziksel olarak ya normal yirmi gün oldu daha Fenerbahçe'ye geleli. Ya biraz beklemek lazım. Yani ne oyuncular ne Larin geldi ne oldu? Bu adamı nereden buldular dedi. Atiba aldırdı. Geçen sene Larin kaderini değiştirdi lig.
Doğru.